Ondan geriye doğru sayın lütfen.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı.
İsminizi söyleyin. Başlayabiliriz.
Durun, giremezsiniz.
Ne oluyor?
Doktor bey, içeri giremezsiniz dedim ama bir türlü dinletemedim.
İşlem başladı mı? İşlem başladı mı?
Hayır, siz de kimsiniz?
Oh, çok şükür.
Bu ne cüret? Nasıl içeri girebiliyorsunuz?
Ben bebeğin babasıyım ve bu işlemin hemen durdurulmasını istiyorum.
Hastanın imzaladığı bir belge var. Biz onu esas alırız. Ayrıca sizin de rızanız olduğu söylendi.
Hayır, benim rızam falan yok. Bir yanlış anlama var. Bütün mesele bu. Şimdi lütfen hanımefendiyi dışarı çıkartın. Israr ediyorum doktor bey. Ayrıca şu andaki işlemin yasal olmadığını hatırlatmak isterim size.
Tamam mı? Bir sorun yok değil mi?
Hayır yok.
Sen ne zaman geldin buraya? Nasıl öğrendin burada olduğumu?
Anlatırım sonra.
Cinsiyeti belli miydi?
Burada olanları size bebeğin babası anlatsın en iyisi. Ben sizi yalnız bırakayım.
Ne oluyor?
Beni affet. Seni yalnız bıraktım bu konuda. Çok kızıyorum kendime. Sen bu bebeği istiyordun değil mi?
Artık bu meseleyi kapatalım mı?
İstesek de kapatamayız ki.
Ne demek bu şimdi?
Çünkü bebek hala karnında.
Ama ben buradaydım. Narkoz verilmişti.
Allah'tan tam zamanında yetiştim. Bebeğimizin alınmasına engel oldum.
Neden?
Evde konuşalım bunu.
Not aldığın kağıdı görünce beynimden vurulmuşa döndüm. Oraya nasıl koştum, nasıl geldiğimi hiç bilmiyorum. Doktoru ikna etmek için tehdit etmem gerekti.
Necdet.
Ne yapalım? Ne yapalım? O da ikna olsaydı.
E ne olacak şimdi?
Ne demek ne olacak? Bebeğimizi seninle birlikte büyütmek için sabırsızlanıyorum. Korkma, karşında tecrübeli biri var.
Biliyorum.
Hemen veremedim bu kararı. Ama geç kalmadım değil mi? Ne diyorsun?
Hayır, geç kalmadın.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.